Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 7 Aralık 2025 Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durum konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesi tamamıyla yağmurlu. Marmara bölgesinde en yüksek sıcaklık 18, en düşük sıcaklık 5 derece. Ege bölgesi tamamıyla yağmurlu olacak. İzmir ve Muğla gök gürültülü sağanak yağışlı. Ege bölgesinde en yüksek sıcaklık 18, en düşük sıcaklık 3 derece. Akdeniz bölgesi tamamıyla yağmurlu. Özellikle belli başlı kesimler ise gök gürültülü sağanak yağış şeklinde bekleniyor. Akdeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık 18 derece. Bu şehirlerimiz Antalya ve Osmaniye, diğer illerimizde sıcaklıklar birazcık daha düşük. En düşük sıcaklık ise 5 derece. İç Anadolu bölgesi tamamıyla yağmurlu. İç Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık 13, en düşük sıcaklık 2 derece. Karadeniz bölgesi tamamıyla yağmurlu. Karadeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık 21, en düşük sıcaklık 2 derece. Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Iğdır çevresi gök gürültülü sağanak yağışı ve karla karışık yağmurlu. Diğer illerimiz tamamıyla yağmurlu. Diğer illerimizde tabii ki yağmur beklentisinin de fazla olduğunu söyleyelim. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 7, en düşük sıcaklık -8. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık 13, en düşük sıcaklık ise 3 derece. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 7 Aralık 2025 Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.